Arkadaşlar merhaba. yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir Pazar günü gündüz programı LINGFIELD PARK İngiltere Birleşik Krallık altılı ganyan tahminlerine beraberiz. E, tatlı bir program var. Hemen hemen herkesin katılmasında yarar var. E, otuz liralık bir kupon hazırladık size arkadaşlar. Şablonumuz otuz liralık. Ee, evet, e, takip ettiğimiz atlar da var. Çok aslında e, Lingfield'de bayağı bir e, aşina olduk hepimiz zaten. E, birçok atı da tanıyoruz. Southwell, Lingfield, Wolverhampton devamlı veriyor. E, T J K. Evet, şimdi hemen e, yedili plase ile beraber başlayalım e, günün programına arkadaşlar. Yedili plase'de birinci koşuyla başlıyor. E, burada handikap dört ve yukarı İngilizler iki bin metre sentetik kuma çıkacaklar. on iki tane safkan var. Ee, evet, burada arkadaşlar dört tane at vereceğiz ama ilk attığımız burada e, belki de banko niteliğinde olacak ama çok fazla banko demek e, istemiyorum. Bayağı e, çünkü bu at gelmezse akabinde üç tane at var. İlk atımız bir numaralı Managate Measure. Bu Joanna Mason e, altmış üç kilo iki bin metreyi kaldırır mı bilemiyorum. Çok güçlü bir safkan. E, ama birinci geldi daha evvel. İlk atımız bir numara. İkinci atımız iki numara Virus Let. Bu da William Carson'la. Üçüncü atımız dört numara Naries. Ee, benim kendi favorim o yedi plası için bu arkadaşlar. Ee, Naries artık zamanı geldi, kapalı gözlüğü de takmış. Ee, ve son olarak da dokuz numara British Lion koydunuz mu e, bu ayağı adeta kapatmış gibi oluyorsunuz. Ee, tabii ki burada Holly Doyle'ın bindiği Butterfield var. Yani onu da yazabilirsiniz. Yazacak olduktan sonra, at yazacak olduktan sonra. Burayı bir, iki, dört, dokuz ve e, isteyenler beşi de ilave edebilirler. E, plase ayağını bu şekilde geçebiliyoruz. Evet, şimdi altılı ganyana geçelim arkadaşlar. Altılı ganyan e, gayet güzel otuz liralık bir kupon yaptık size. İsteyenler daha da düşürebilirler onu tabii. E, biz yirmi dört saat evvelden A G F oranları çıkmadan e, atların skalalarına bakarak, çarklarına bakarak karar veriyoruz. Şimdi e, burada Klas altı grubu olarak geçiyor. Handikap dört ve yukarı İngilizler iki bin metre. Tüm koşular sentetikte biliyorsunuz. Altılı ganyan ilk ayağı ikinci koşu. Evet, burada arkadaşlar ilk atımız altı numaralı Famous Dynasty, David Probert'ın bindiği. E, bu safkan e, baktığımız zaman Lingfield'de daha evvelden de koşmuş ve tecrübesi var. E, ilk at olarak bunu öneriyorum size. Güçlü pedigrisiyle. iki numaralı Lady of York.
Bu da Ocak'ta Serp grupta zorlamadı, bıraktı. Bu dokuzunculuklar e, zorlamadan yapılmış dokuzunculuklar arkadaşlar. E, ikinci atımız bu. Üçüncü atımız üç numaralı Down Trader Lara Pearson'la. Burada uzayan mesafe lehine bu atın. Dikkat diyorum arkadaşlar size. dört numaralı Global Style Tom Marquand'la. O da e, dört Ocak'ta Lingfield'de son koşusunda sekizincilik yapmış, zorlamamış. Muazzam bir safkan normal şartlar altında gelmesi de lazım. Hiç hiç e, sürpriz olmaz yani bunun gelmesi. Ve son olarak da sekiz numaralı Zairian Holly Doyle'la arkadaşlar. E, bu da uzuncu bir safkan. E, bakalım nasıl. Ben bu yarışta üç dört tane safkanın böyle fotoya falan gireceğini düşünüyorum. E, çok fazla böyle uzun mesafe aralı bir birincilik olması imkansız arkadaşlar bu koşuda. Eğer sizin de atınız varsa A G F oranlarına göre e, on ve üzeri mutlaka yazın. Bizim at yazdığımız yerleri sizler de A G F oranları çıktığı zaman kendi atınızı yazın. E, favori çıktığı zaman da favoriyi de yazın arkadaşlar. Biz vermiyorsak eğer orası favori oluyorsa onu da yazın. Biz burada favorileri hatırlatmak için e, yokuz. Daha çok favorinin arkasından kimler gelebilir? E, onlardayız. E, sizler favorileri kendiniz yazarsınız tabii ki. Evet, burayı altı, iki, üç, dört ve sekiz şeklinde geçiyoruz altının ilk ayağını. Şimdi altılı ganyanın üçüncü koşu ikinci ayağındayız arkadaşlar. yedi tane safkan burada start alacak. Handikap dört ve yukarı İngilizler iki bin dört yüz metreye devam ediyoruz. Bu klas iki koşusu e, yüksek derecede bir koşu bu sayılır. Kaliteli atlar var burada tabii ki. Ve kaliteli jokeyler var. Richard Kingscote dönmüş Dubai'den, meydandan. Elleri boş döndü. Ee, ilk atımız onun bindiği safkan beş Cardano. Çok kaliteli bir safkan. Richard Kingscote e, getirmesi çok normal olacaktır arkadaşlar. Bu grupta arka arka birincilikler de söz konusu. Dikkat diyorum. İkinci atımız da yine e, bu grubunda koşan dört numaralı Pirate King Karen Schumacher'la. O da arkadaşlar e, grubunda koşuyor. Çok daha sert gruplarda koşmuş. Bu iki safkan burası için yeterli. beş ve dört diyoruz. Diğer safkanlar bu grubun altında kalıyor arkadaşlar ama gelebilir mi? Sürpriz olabilir. Gelebilir tabii. Dileyenler de yazabilirler. Burada e, bilhassa e, çok dikkat çekici, arka planda kalan, kendini gösterememiş bir İtalyan orijin var. Bu İtalyanların safkanı Morgan Cole biniyor. Bu İtalyanlara da böyle garip jokeyler biniyor buralar. E, Marco Botti ve Botti'lerin sahipleri zaten kendileri.
Buna da dikkat diyorum ama biz burayı beş dört geçiyoruz. E, yeri olanlar burada iki numarayı da Pretending, Pretending'e de İtalyan orijin ekleyebilirler arkadaşlar. Evet, altılı Ganyan'ın şimdi üçüncü ayağına dördüncü koşuya geçiyoruz. E, baktığımız zaman burada Class beş koşusu bizi bekliyor. Handikap burada dört ve yukarı İngilizler demiş tabi. Class dört koşusu orta derecede bir koşu. Ee, hoş bir koşu. Çok büyük sürprizin olacağını düşünmediğimiz bir koşu. Burada e, iki tane Class dört atı var arkadaşlar. Bunlardan birincisi iki numaralı Always Fearless, e, Thor Hammer Hansen'la mutlaka e, yazılmalı. E, Aralık ayında bir ikincilik yapmış. Bir numaralı The Children's Trust arkadaşlar, o da e, Ağustos ve Eylül'de Lingfield'de birincilik yapmış bir safkan ki e, bir numaranın e, ben Ganyan'ın böyle çok e, küçük çıkacağını zannetmiyorum. Ne olursa olsun bu safkanı yazın. Ganyan'ı yirmi de çıksa otuz da çıksa yazın arkadaşlar. Kesinlikle Jonathan Fisher koşuya gidecek arkadaşlar bu safkanla. Evet, burayı iki tane safkan yeterli. Zaten ikisi de Class dört atı. iki ve bir diyoruz burayı. Evet, yeri olanlar kendi atlarını yazabilirler. Başka bir at önermiyoruz arkadaşlar. Diğerlerinin hepsinin geliri var. Yani iki ve bir çıktıktan sonra aradan hepsinin geliri oluyor. Evet, dördüncü koşu üçüncü ayaktan şimdi beşinci koşu dördüncü ayağa doğru geçelim. Ee, burada e, handikap dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre sentetikte bekliyorlar. Arkadaşlar günün hemen hemen en zor koşusu bu. Tabii ki birinci ayakta zor. Beşinci koşu dördüncü ayaktayız şu anda. Evet, burada Class altı olarak gözüküyor. Bizim e, chartımızda baktığımız zaman Class altı biliyorsunuz en e, böyle kalitesi düşük atların diyeyim. E, çok varlık gösteremeyen atların bulunduğu yer ama burası bu Class altının böyle sanki biraz daha böyle pişmiş hali. E, safkanlar daha böyle biraz daha palazlanmışlar, tecrübe sahibi. Evet, e, burada ilk atımız sekiz numaralı A Horse Called Wanda. Artık bu safkan e, gerçekten böyle Lingfield'i aşındırdı böyle. Zaten Class beş atı bu. Normal şartlarda buraya kazanmaya gelmiş bu. Yani bana göre alternatif banko bile olacak bir safkan bu. Ama güvenemiyorsunuz işte. E, yani en son bir ikincilik yaptı, zorladı kendini Lingfield'de. Artık böyle yani Lingfield'in e, de e, aşındırmadık, basmadık, taş bırakmadı yani. E, koş Allah koş. Yani çok emeği var. Bunun gelmesi lazım normalde bu safkanın. sekiz numara ilk atımız. İkinci atımız bir numaralı Born to Finish.
Jack Mitchell'in bindiği. Bu da grubun bir tık üstünde yaptığı koşularla e, zaten son koşusunu Dark Angel zaten yavrusu. E, son koşusu da birincilikle tamamlanmıştı. Yine gelir mi? Gelir. üç numara Kraka. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. E, izlediğimiz bir Southwell'de e, Safkan. E, Southwell'deki koşusunda e, en son yedincilik yaptı. Yani biz ikinci olmuş. E, biz o, bunu verdik yani o zaman. Dedik ki Kraka'yı da yazalım. E, fakat inan, inanılmaz kötü bir e, yani performans gösterdi. Yedinci oldu ama değil yani. Onun yeri değil. Bakın hep zikzak yapıyor zaten. bir altı iki yedi şimdi bir olacaktır bu diye tahmin ediyoruz yani bunu. Evet, e, öteki atımız da on iki numaralı Mason Mount. Mason Mount, Josephine Gordon'la tabii ki e, çok büyük bir kilo farkı yok e, burada. elli sekiz kilo. on altı Ocak'ta favori çıktığı koşuda burada altı numaraya geçildi. Bu altı numara günün zaten favorisi. Onu söyleyeyim size. Bunu da yazıyoruz. altı numarayı da yazıyoruz arkadaşlar. Günün favorisi, kesinlikle inanmıyoruz. Ama mecburen yazmak durumundayız. Favori çünkü. Hani biz yazmasak siz zaten yazacaksınız A G F oranı çıktığı zaman. Mecburen. Ee, Trixie Waterbury bu on altı Ocak'ta birinci olmuş. İşte Mason Mount da yani on iki numarada favori çıktığı koşuda buna geçilmiş. altıya geçilmiş. ikinci olmuş. Böyle bir historileri var bunların. Ve dört numara Princess Animal bana göre arkadaşlar bugün sallandıracak yani böylesine deprem oluşturacak safkan bu. Bilmiyorum ne çıkacak bunun e, ganyanı. E, bu e, Charlie Bennett'ın bindiği bu safkan kesinlikle kuponlarınızda olmalı. Yani ben size şöyle söyleyeyim, küçük kuponlarda e, bu Princess Animal, e, Kraka ve e, Born to Finish mutlaka olmalı arkadaşlar. Ecors One'da bir de. Bunlar o kesinlikle olmalı. Evet, burayı nasıl geçiyoruz? sekiz, bir, üç, on iki, altı ve dört şeklinde geçiyoruz buraya arkadaşlar. Tam altı tane safkan yazdık. Sizler de tabii safkan yazabilirsiniz. Varsa takip ettiğiniz at yazın. Mesela ekürler bir, bir fonksiyonunu göremedik. Tabii burada bir e, Dark Angel yavrusu Billy Fairplay var. Ekürleri de e, ilave edebilirsiniz. E, Kodiak yavrusu gelebilir yani ekürlerinde, ekürlerinde gelirliği var. Ama öncelikle sekiz diyoruz, bir diyoruz ve üç diyoruz arkadaşlar. Ve dört diyoruz. Önceliğimiz bunlar. Evet, şimdi beşinci koşudan altıncı koşuya geçelim. beşinci koşu yatış koşusu olabilir herkesin. Dikkat yani onunla ilgili. Yeri olanları kapatmalarında yarar var daima. Ben onu söylerim. Evet, altıncı koşuda arkadaşlar dört tane safkan var. Burada Klas üç koşusu bu. Ee, bu safkanların hepsi Klas beşte koşmuşlar. bir numara koşmaz. Bu arada şimdiden söyleyebilirim size. üç tane at kalıyor geriye. iki, üç ve dört.
Şimdi bu safkanlardan da arkadaşlar iki numaralı Warrior Brave daha evvelden bir numaraya geçilmiş. Onu söyleyeyim size. E, son koşusunda Kasım ayında bir numara, bir numara koşmuyor. Alistair Rawlinson biniyor iki numaraya. E, diğerlerinin geliri var mı? Tabii ki e, var ama e, bir tanesi e, bu İrlanda'dan gelmiş. E, diğeri arkadaşlar e, en son koşusunda hani bir, birinci olsa da e, yani böyle e, tatmin edici bir birincilik değil, bu grupta değil çünkü ve bu grubun e, atı değil. E, ama tabii ki e, güzel bir performansla tekrar geliri var. Ama biz e, burada e, Michael Appleby'ı baz aldık, antrenörü. Onun formda oluşunu, e, kaliteli oluşunu baz aldık. Ve daha evvelden de e, böyle bir Water of Light gibi bir ata, atın arkasına ikinci gelen, bugün de birinciliği hak eden bir safkan olduğunu düşünüyoruz iki numaranın. E, biz burada iki numarayı banko olarak öneriyoruz size. Kendi kuponumuzda da bunu biz banka atacağız. Tabii dileyenler bu ayağa üç tane atı da yazabilirler buraya. Ya, muhtemelen hepsi zaten aynı e, ganyanda çıkacaktır diyorum. Ve şimdi günün son koşusuna, altılı ganyanın da son ayağına, yedinci koşuya geçiyorum arkadaşlar. Evet, e, burada e, on sekiz kırkta şartlı bir koşu başlıyor. bin iki yüz metre sentetik e, kumda Class beş koşusu gözüküyor bende. üç ve yukarı İngiliz olarak gözüküyor. Şartlı bir koşu bu. Arkadaşlar burada da beş tane safkan öneriyoruz size. İlk atımız altı numaralı Touchwood, Tom Marquand'ın bindi. Ee, bu normalde Class beş şu anda bu koşan grup. Bu safkan ise Class dört atı, grubun zaten üstünde ve yarışta görmüş. Ee, ilk atımız o. İkinci atımız bir numaralı The Hook. Bu da Rosa Ryan'la arkadaşlar, güçlü safkan. İzledik bunu da, gördünüz. Ee, tekrar gelebilir. üç numaralı Oh Is It ee, ilk kez koşacak arkadaşlar. Ee, bu da e, şu anda Shane Kelly olarak gözüküyor. Ee, normalde Holly Doyle binecekti. Holly Doyle değiştirmiş burada. Benim listemde Holly Doyle yazıyor. Göreceğiz bakalım yarış günü, yarış zamanı. İlk kez koşacak. Ee, diğer bir atımız Breath of Sun, Liam Keniry ile. Arkadaşlar o da e, dikkat diyorum. E, Amerikan orijin var burada bir tane annesi. Ve son olarak da dört numara kesinlikle kuponlarda eğer yazacaksanız, yani burada e, çok at yazacaksınız tabii ki. Birçoğunuz altı numarayı tek geçecektir. Ben bundan eminim. E, ama dört numara burada Pinball Wizard, e, Kieran Shoemark'la Dark Angel yavrusu. E, meşhur bir e, pedigree bu gördüğünüz gibi. E, burada ilk kez koşacak olmasına rağmen şansı var. Kieran Shoemark biniyor. Burayı da arkadaşlar altı, bir, üç, iki ve dört şeklinde geçiyoruz. E, size e, tavsiyelerimiz bunlar arkadaşlar. Evet, e, bunları e, geniş ayrıntıları giriyoruz web sitemizde de baktığınız zaman e, rahatlıkla ücretsiz üye olarak takip edebilirsiniz. E, yarışa yaklaşırken de değişiklikler oluyor. O ilave ediyoruz. Yani bir tek YouTube yeterli değil tabii. E, web sitesi üzerinden de yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yapacağınız tek şey e, üye ola bastıktan sonra burayı doldurup e-postanızı, çalışan bir e-postanız olması lazım. O e-postanıza gelen e-maili, bizden size gelen e-maili tıklayarak, oradaki linki tıklayarak aktive ediyorsunuz ve böylelikle e, kullanıcı adınız ve e, password'unuzu girerek e, kullanıma başlıyorsunuz arkadaşlar. Evet, Lingfield için anlatacaklarımız bu kadar, tavsiyelerimiz bu kadar. Rast gelsin diyoruz arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Gulfstream'le ilgili de videoyu birazdan yanında olacak arkadaşlar. Bol şans herkese.